Çok teşekkür ederim. Gelin bakalım şöyle bir fotoğraf çektirelim birlikte.
Bu amca kim bilen var mı?
Ben bilmem.
Bilen var mı?
Ben hiç bilmiyorum. Ben çünkü hiç görmedim. Ayı mı?
Ayı, ayı.
Aa, ayı. Ayı dedim.
Rektör.
Dayı.
Üniversitemizin rektörü.
Size dayı dedim.
Ablalarımız. Hadi göster bakalım Ümit. Şöyle tut. Şöyle tut. He?
G beş.
Ecrin mi?
Tamam.
Ne demek Ecrin?
Hemen.
Neyse onu da sonra öğren. Hadi bakalım.
Zeynep.
Şöyle tutalım Ecrin.
Zeynep gel.
Ne güzel gülüyor ya bu kız. Hadi şöyle tutalım.
İpek.
Demek
Ha. Onu burada mı çekiyor?
Hı.
O ne?
İpek. İpek mi? Zeynep Naz. Sen misin?
Kaç yaş var?
Gel bakayım. Benim kızım da Zeynep. Al bakalım. Al bakalım.
Sanırım.
Sanırım. Ne yapacaksınız başka tatilde?
Oyun oynayacağım.
Oyun oynuyor.
Beş, on aynı davranışlar. Çok bak buralar da aynı. Sen de çevreye duyar.
Biz çıkıyoruz. Size iyi tatil. Yaklaşık yüz kırk dört okulumuzda yaklaşık yine otuz beş bin öğrencimiz var. Ve bu e, güzel bir oran. Çünkü okullaşma oranı olarak biliyorsunuz Bilecik e, Türkiye'deki ortalamanın üzerindeyiz. E, biz çocuklarımızın e, mutlaka sadece eğitim öğretimle değil, her türlü sosyal, kültürel faaliyetin içinde olmasını istiyoruz devlet olarak. Biz şuna inanıyoruz. Her çocuğun mutlaka bir kabiliyeti var. Allah her çocuğa ayrı bir kabiliyet vermiş. Önemli olan onu ortaya çıkarabilmek. Amacımız e, milli eğitim olarak annesine babasına hayırlı, devletine milletine bağlı ve en önemlisi e, kendi ayakları üzerinde durabilecek nesiller yetiştirmek.
Hadi karneleri kaldırın. Yukarı kaldır karneni Göktuğ.
Çok.